Toprak, Yüksel, Ümit, Toprak, Altay kombine bir atakta. Ercan ortalıyor. Bıraktı Ahmet bir. Ahmet döndü. Sert vuruş Juricevic. Recep'le paslaştı. Tekrar Recep'te kaldı top. Orhan karşısında. Kaleci Zafer yumruklamayı tercih etti. Hakan kapıyor. Bir verkaç yine Hakan. Ara pası kimse yok. Gidecek Recep koşuyor. Zafer aldı son anda. Zafer Ercan'a doğru attı. Ercan ortasını yapıyor. İlginç bir mücadele. Tehlike var. Juricevic karşılıyor. Juricevic Ahmet'in vuruşunu karşılıyor. Büyük Serdar. Ercan, Zafer mücadele ederken Altay lehine faul. Biraz daha geriden atışın yapılmasını istiyor. Juricevic barajı kurdurmak üzere direğin dibinde. Bu arada ilginç bir görüntü sizlere kadar ulaştı. Ve evet, Yüksel kırmızı kartla oyun dışında. Artık son dakikayı, son düdüğü hakem Ünlüsoy'a bırakıyoruz. Serdar'ın atışı sekti kafalardan kafa ve dışarı gidiyor. Evet, İzmir'deki mücadelenin ilk 45 dakikasında gol yok. Ahmet birden önce Zafer kafayı vuruyor, Yüksel. Bir ara pası atak yapan Ümit. Ümit vuruyor Juricevic. Tekrar Ümit. Ve kaçan bir fırsat oldu Altay adına. Ahmet Keloğlu çalımlarla sokuldu ve Fethi. Fethi ortasını yapıyor. Recep kafa karşıladı Zafer. Ümit. Kırmızı kart Fethi'ye. Biraz ilk yarıdaki pozisyonun bilemiyorum benzeri. Büyük Serdar. Müfit atak yaptı. Orta ve top ağlarda. Top ağlarda son derece enteresan. Müfit attı golü. Juricevic'in ters yumruğu. Müfit attı golü. Evet, golü tekrar seyrediyoruz. Zafer. İmdat. İmdat şut pozisyonunda sert vuruyor ama direğin yanından dışarı Ülken. Recep kullanıyor korner atışını.
Kafayı vuran Yüksel üst ağlarda out. Kazım Ünlüsoy karşılaşmayı bitiriyor.
Stresi büyük, mücadelesi çok bir maç bitirdik. Her şeyden önce 3 puan almak Altay'ı ligdeki var olma savaşını devam ettirecek. Atılan oyuncular oyunun kalitesini düşürmesine rağmen oyundaki stres ve mücadele sonuna kadar devam etti. Bu da beni memnun etti. İlerideki günlerde Altay böyle mücadele ederse mutlaka iyi şeyler yapacaktır.